İyi günler arkadaşlar. Philips süpürgelerde kronik olan şu plastik aksamın kırılması. Şimdi beraberce bunu tamir edeceğiz. Kırılan parçanın yenisini internetten getirttik. Öncelikle kırık parçayı yerinden çıkartıyoruz. Şimdi buradaki problem şu fişimizin buradan geçmiyor oluşu. Kablomuzu buradan kesecek. Geçirdikten sonra tekrar lehimleyeceğim. Şaşırtmalı olarak keseceğim. Buradan, buradan ve buradan. Kabloların uçlarını açıyorum. Lehimlenmeye hazır. Yeni parçamızı yerine monte ediyoruz. Kablolara dikkat geçireceğiz. Arkasındaki T şeklinde çizgiye dikkat ederek fişimizi yerine oturtuyoruz. Şimdi kabloları lehimleyeceğiz. Ustamız uykudan uyandı ve yardıma geldi. Kabloları bantlıyorum. Aslında bunların güzel makaronları var ama şu an elimde olmadığı için bantla idare edeceğiz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi deneme zamanı. Bismillahirrahmanirrahim.